Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The Yemeks kanalımızda ev usulü pilav üstü tavuk döner yapacağız. Burada kendi ellerimle kıydığım göğüs var. 200-300 gram arası. 4 bardak pirinç ve bir top da tereyağı. Arkadaşlar, şimdi tereyağımızı koyduk. Tereyağı eridikten sonra pirincimizi koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yağımız eridi ve pirincimizi koyuyoruz. Bu birazcık kavrulduktan sonra suyunu dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 4 bardak pirincimizin içine 6 bardak kadar su koyuyoruz. Sıcak su olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi 6 bardak suyumuzu koyduk. Bunu ağzını kapatıyoruz ve suyumuzu çekmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu hazırlayacağız. Tereyağımızı koyduk. Bu eriyince tavuklarımızı koyacağız ve baharatını yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an tereyağımız eridi ve tavuk göğsümüzü koyduk. İstediğiniz baharatı atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, önceden kıydığım büyük bir soğan ve 2 tane de domates. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilav üstü tavuk dönerimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Instagram'dan ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun. Ve şimdi karbonhidrat sayımını göstermesi için dile aktarıyorum.
Evet, tabağımızdaki pilav üstü tavuk dönerimizin karbonhidratı 55 karbonhidrat. Ben pompam şekerimi girdim ve onun insülinini 5 ünite yolladım. Ve bu normal kalem insülinde de 5'e tekabül ediyor.
Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.